Ee?
Onun üstüne çıkacaksın da oradan nereye gideceksin? Götüne.
Evet.
Maşallah.
Ejderha çarpıyormuş senin şeye.
Ananı satayım. Ananı.
Çarptı mı lan?
Siz neredesiniz oğlum?
Dur ben deniyorum dur.
Kanka.
Beni izle beni izle dur. Aa şurada yol var lan, şuradan atlayacağız. Biz yukarıdayız kanka bir tık.
Nerede lan?
Çekil çekil. Oha! Atladım.
Oh geldim.
Tam boruların üstündeyiz kanka.
Yes. Yes.
<laughs> Ananı
Yalnız ben burada sıkıştım mı?
Ya aman diyeyim. Şu dönüyor çok korkunç.
Oha!
Baştan başlasana bu arada. Çok kötü yerde.
Öyle yapacağım.
Aa buradayım.
<laughs> Geldin mi geldin mi?
Tamam da niye oradasın?
Ha.
Geldim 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 geldim.
Ananı satayım.
Dönüyordum. Hayır.
Gel gel. Lan lan kayıyorum.
Ah.
Ananı satayım kayıyorum.
<laughs>
Lan sizi görüyorum. Gölgenizi görüyorum lan.
Nasıl görüyorsun ya gölgemizi?
Vallahi gölgeniz var.
Oğlum biz çok yüksekteyiz bak. Yükseklik korkum max etti şu an.
Oğlum burada anlatım şeysi varmış.
Pınar sen neredesin?
Kanka.
Dur beni bekle dur.
Ah. Oğlum düşüyormuş gibi oluyor bak. Tüylerim diken diken oldu yemin ediyorum.
Ananı satayım.
Lan.
Buradan mı devam edeceğim?
Soldan.
Oh oh oh.
Sol merdiven.
Bir şey yok, bir şey yok.
Geçtik.
Buradasın dur dur.
<laughs>
Bak beni sinirlendiriyorsun ha.
Sol tıka basıyorum sadece.
Vururum sana. Bak sert vururum ha shift'le. Lan sen kime vuruyorsun?
Solun. Oynayamıyorum ya, ne yapayım hayatım.
<laughs> Tamam tamam.
Bizimkiler nerede?
Ateş kes ateş kes ateş kes. Onun ucuna dikkat et. O demirin ucuna.
Ananı satayım. İçim bir tu annen. Ah, ah, ah.
Kanka kanka.
Oğlum çok fazla bug'lı oyun ya.
Kanka şu tahta kırılıyor gibi ya.
Evet bir tık var. Kanka biz buradan acaba atlamasak mı? Oy.
Oyun bende bug'lanıyor bu arada.
Lan nereye atla? Os! Oradan oraya nasıl attım?
O ipe dikkat et. İtiyor seni.
Ananı satayım.
Kanka ben tehlikeli yolu seçiyorum.
Sol var bak, sol var sol.
Ben tehlikeli yolu seçiyorum.
Git.
Ben çıkınca beni geri atıyor bir yerlere ya.
Az.
Aynısı bende de oluyor bu arada.
Lan çıksana. Çıkmıyor ya. Halay çekiyor çar. Oğlum buglanma, çık lan. Tükür.
Kafam çarptı kanka.
Benim de kafam çarptı.
Ananı
Ananı lan yol yokmuş burada, Allah belanı versin.
Aha.
Beşer.
Çekil çekil hadi. Hadi hadi çekil.
Sıkıştırdın beni, dur amına koyayım.
Efendim?
Kanka dur, sıkıştırıyorsun beni.
Yıkayacaksın aynen.
Senin ağzına sıçayım ben.
Benim şey.
Tutun sana.
Düştün mü lan?
Lan.
Kaan cidden düştün mü?
Hayır.
Lan.
Hayır.
Kaan düşüyor mu hala?
Allah belasını versin ya.
<chuckles>
Düştü.
Ananı. Ya hayır ya.
Kaan aşağı düştü.
Orhan, oyuna girdiğin zaman bekliyorum seni.
Your way to the top, you may stumble and remember that the goal isn't the
Ne diyorsun bu çocuğu seni?
Ne oldu lan?
Pardon.
Aa.
destination, but the process of climbing.
Ne oldu lan?
Şey ya, adamın bir
Umarım gidiyordur buradan oraya.
Is an opportunity for growth.
tanesine çok sinir. Aa, Pınar da buradaymış.
Believe in yourself.
Denemediğin galiba iki şey var.
Hı.
Oyunu silip tekrar yüklemek, bir de oyunu yüksek şeye almak.
Ay Kaan.
Vallahi düşüyordum Pınar.
Önceliğe.
Vallahi düşüyordum Pınar.
Vallahi gidiyordun ha. Sakin sakin koşma. Buradan kafaya mı atlayacağız?
Şuraya doğru gideceğiz bak.
Dur bir dakika. Geleyim tekrar yükleyeyim kanka.
Ananı satayım Pınar, pardon dur ben de geliyorum.
Ya yok.
Bakayım.
Gel sana skip öğreteyim gel.
Neredesiniz lan?
Geldin mi?
Geldim.
Görüyor musun kanka?
Hı hı.
Tamam. Dur. Buradan gel. Şey, biraz daha kaysan öne doğru. Sağlı böyle zıplayacağız bunun altından kanka. Kanka
Lan götünden sektim.
ebesinin nikahı yap kanka.
Senin yapacağın sikip.
Ananı
Ha iyi. En aşağı düşmedim.
Ananı sikeyim.
Ananı sikip.
<chuckles>
Kanka düz W ile gittim ben.
Düz
Oh, çok
Senin
W ile
korkuyorum.
ananı katlayayım. Unuttum şu çimlerin arasına.
tutunmuyor.
Of.
Yetmemiş gibi aşağı düş.
Bir de şeye kanka direkt üstüne değil de alt köşesine atlayacaksın.
Kaan nerede bu arada?
Kanka ben yukarı tırmanıyorum hala.
Kaan hala yok.
Seni sikip. <laughs> Güzel sikipledi Kaan'ı. Sırasını sikiplettirdin.
Ananı Oh. Çok korktum.
Kanka bak yayına bak.
Ananı... Lan şey hangi tuştu?
Bak şu köşesi.
Yürüme hangi tuştu?
Alt. Alt. O binanın üstüne doğru değil de şu alt köşesine doğru atla kanka.
Of. Aman.
Kanka ben bana mı diyorsun bu arada?
Hı hı.
Kanka ben şeyde geri gidiyorum. Bir daha önceki gidiyorum. Değil yani.
Ha.
Oh, aman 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 aman. Bu ne oğlum?
Borunun içini tutturamadım.
Tam üstündeyim ben şu an senin. Yani tam üstünde değilim de. Aşağı düştün sandım lan Kaan.
Vallahi ben de çok korktum.
Bak meşale yaktım yukarıda.
Dur dur meşaleyi yakma şimdi. Ben gelince ananı <sighs>
Atladın atladın sakin. İyisin iyisin.
Lan. Hah.
Kanka zıplayarak geç, aralara girme.
Ananı... Aşağı biri düşüyor. Kim o? Orhan herhalde. <laughs>
Orhan.
Orhan?
Efendim kanka?
Aa, geldik yine Allah'ın cezası yere ya.
Bu ne oğlum? Burada şey var. Zıkkım var.
Sakın zıplama oradan. Evet kolay gelsin kardeşim.
Gel gel.
Hayırlı akşamlar, ben oradan gelmem. Zaten yol burası.
Yol orası mı? La ben ne bokuma geldim o zaman buraya.
Evet.
Neyse şuraya atlayayım bari. Ananı Hayır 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 hayır. Bunun oyunu.
Sing with me. Sing for years.
Bak yapacağın olayı söylüyorum. Bak beni izle. Beni izle kanka.
Tamam.
Bak geldin. Sağlı döndün kanka. Ondan sonra şey sadece V şey E'ye D'ye basacağım pardon. D'ye basıp ondan sonra dönüp oyuncağın kafasına atlayacağım. Bu kadar. Sana yemin ederim çok güzel bir skip yani. Çok kolay bir skip.
Geldim.
Gel kanka şimdi ikinci olayımız bak.
Ananı
Dur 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 dur. Space space şey vuruş at vuruş at kanka, vuruş at düzeliyor.
düşme düşme bu çocuğu.
Space vuruş. Tutundun mu? Skip yerine doğru tutmaya çalış. Köprünün üzerine gel kanka. Köprünün üzerine.
<chuckles> <laughs> Yayın açsana Merve'ye.
Açtım açtım.
İzliyorum.
<chuckles> Manzaraya karşı thriller.
Şurada atlamalı bir yer var. Buradan atlayabiliriz direkt. Ama
Öyleymiş. Nereye gittin?
aşağıdayım.
Ah!
<laughs>
<chuckles>
Ya niye söylemiyorsun?
Ya Pınar dümdüz atlayacağını ben nereden bileyim?
Uzakmış lan ora. Oğlum orası boşlukmuş. Ben deniyorum o zaman.
Ya gel şuradan şura çıkalım Pınar. Gözünü seveyim ya.
Tamam ben deniyorum. Tamam ben deniyorum.
Atla hadi, dene. Dene hadi.
Ne yaptın lan saçını?
Ananı ah!
Oha.
Köprüye çarptım kafamı. Ben kaldım burada. Ben atıyorum ki.
Becerememişsin.
Kaan görüşürüz.
Kendine iyi bak Pınar.
Çöp var, çöplüğe atla.
Ananı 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 yetiş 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 yetiş.
Çöplüğe at.
Tut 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 tut.
<chuckles> Oha! Oha!
Lan. Bak.
He?
Ne olur atla şuraya bak.
Koşma lan.
Ne olur. Ne olur atla beni çıldırtma.
Heh.
Ah! Kanka bu nereye götürüyor beni ya? Sabrın sonu selametmiş derler. Bekliyorum.
Belki dönüp aynı yere gelir kanka. Umut. Şu an öyle gözüküyor.
Kanka sabrın sonu. Sabrın sonu selametmiş. Bekliyorum.
Ama bir anda orada heykele çarpıp seni aşağı atması yok mu? <chuckles>
Ben
Ayak baş parmağına çarptıracak gibi duruyor şu anda.
vallahi atlayacağım. At. Hayır, hayır. Anneniz.
Ne dedim ben sana?
Nereye kadar düştün acaba?
<chuckles> Kanka şu an bak bak havada. <chuckles>
Basket olacağım.
Aha basket olacaksın hakikaten.
Lan bakayım nereye gelmiş.
Net. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Kaan sakin, Kaan.
Of.
O ne lan?
Kaan sakin.
Ee?
Onun üstüne çıkacaksın da. Oradan nereye gideceksin? Götüne.
Evet.
Maşallah.
Tamam dur şunun üstüne çık bakayım belki uçar.
Lan.
Aynen.
Vallahi öyleymiş.
Lan.
<gasps> Kaan. Aman ha. Yukarı doğru giriyoruz gibi. Dikkat et. Kayabilirsin.
Ananı satayım.
<gasps> Ay ani dönüşler
<laughs>
Ananı satayım.
yapıyor. Bak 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 bak. Bizim mi şey?
Karşıya.
Bizim değil galiba.
Ola.
Tutsana orospu.
<laughs>
Allah.
Lan çık. Bak şimdi beni delilendirme.
Sakin. Sakin Kaan. Sakin. Biz de heyecanla izliyoruz seni. <chuckles>
Bak evladım düzgün. Gözünü seveyim bak yapma.
Aa, aman diyeyim.
Sola mı çıkacaksın yani?
Asansör müziği koymuşlar ya bir de.
O mu yol? Emin misin?
Galiba.
Yani başka yol yok galiba orada.
Ha.
Tutunsana. Orrrr.
Niye tutunmuyor hakikaten?
<gasps> Ananı
Niye öyle oldu lan? Düşüyordun sanki, yön değiştin sonradan. Kaan, dibe kadar yolun var.
<laughs>
Jackie Chan olacak şimdi.
Dikkat et, şeyin içine giriyor, map'in içine giriyor. X'le düştüğünde.
Atıyor kendini yerlere. <chuckles>
Buradan tutunursun ama değil mi? Hiçbir tuşa basmamama rağmen. Al.
<chuckles> Aa, nasıl çıldırıyor.
Bundan yine şimdi kolundan tutunamayacağım elemanın.
Kanka biraz daha sağla.
Şura mı?
Biraz daha sağla kanka. Hah, tam bak şöyle.
Bura mı?
Aynen aynen. Tam o büyülüp küçülen yer yani. Şey kafa atmayı da kullan.
Oyunun da kolunun da. Tutmuyor işte koldan. Tutmuyor. Bok gibi oyun yapmışlar ya.
Bilmiyorum yani boşu boşuna beklemeden direkt o şeyle çünkü.
He, hızıyla diyorsun. Hızıyla zıpla.
Ha aynen. Çok daha verimli olur bu arada.
Hayır. Heh.
Sonunda ya. Sonunda ya. Hayattan soğudum ya. Oğlunun ne kolu varsa kayıyor ya.
Bu arada nasıl zıpladığımı
Shift space bu.
Ay.
Yine shift, yine shift space. Tamam. Shift space buradan sonrası. Aman dikkat et.
İn lan in.
Heh. Ben öyle 3 kere düştüm.
Ayağım gidiyor. Ayağım gidiyor.
ayağım gidiyor.
Lan lan. Geri çıkıyor.
Lan ne yapıyorsun? Arasından atlayacaksın arasından. Heh, ejderha çarpıyormuş senin şeye.
Ananı satayım. Ananı.
Çarptı mı lan? <laughs> Harbiden ejderha çarptı.
Oğlum çok, çok iyiydi, çok iyiydi bu. Bu harbiden yani highlight'tı ya.
Şimdi geldik daha güzel güneşli günlere.
He, nereye gidiyoruz biz Allah aşkına ya?
Buradan kanka şeye gidiyorsun. Orada bir tane arena var. Onun içine düşmeye çalışıyorsun. Çok en zor kısımlardan biri bu arada bu burası.
Aman.
Ananı satayım.
Tamam. Oradan hani köşeleri tutturmaya çalış kanka. O demir birleşimlerinin olduğu yere.
Anladım. Tutturdum kanka.
Sağa doğru uçarsan daha sağlıklı.
Sağdaki en üst.
Ha.
Heh, aynen. Shift W koş. Heh.
Tamam. Zıplaya zıplaya geç buraya.
Tamamdır kanka artık. Bu skip'i de yaptık. Devam et. Ben de gideyim pervane beyni izleyeyim.
Kanka.
Düştü mü lan? Abo nereye?
Tırman ananı. Bak tırman.
Burası yavaşmış lan. Burası yapılır.
Tırman. Tırman. Tırman.
Kafa atarak denesene onu.
Şunu da tut ne olur. Ne olur bunu da tut. Oh.
Nerede, kime, neye tutturuyor? Oh mu?
Vallahi rahatladım ya.
Ana.
Kanka beni havaya sektirdi gitti ya.
Ananı buradan nasıl düşebilirsin? <laughs> Kanka düştüm kanka, çıldırıyorum ya.
Ne?
İkili ama tutar mı kesin?
Önüne doğru bak. Tahtanın ortasına doğru bak. Tutunuyor.
Şuraya mı tam?
Bir de space aban. Hı. Yani space'e tık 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 bas sürekli. Anladım. <laughs>